Sevgili arkadaşlarım, herkese merhaba. Öğretim İlke ve Yöntemleri dersine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neredeyiz hocam diyenler, arada ilk denemek için açanlar. Şu anda kuramlardayız. Kuramlarda beyin temelli öğrenmeden devam ediyoruz. Arkadaşlarım iki bin yirmi iki yılı, pardon yirmi üç yılında beyin temelli öğrenmeden ilk defa soru geldi. E, zaten gelmeden önce de anlatıyordum. Çünkü beyin temelli öğrenme bizim için önemlidir. Neden önemlidir hocam diyenler? Çünkü kuantum öğrenme diye bir modelimiz var. O modelin temeli beyin temelli öğrenmeye dayanıyor. Hazır soru olarak da geldiğini göz önüne alırsanız, evet, beyin temelli öğrenmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi beyin temelli öğrenmenin ünlü düşünürleri karşınızda. Hep nörofizyolojik kuramın da savunucusudur aynı zamanda. Ee, Jane and Jane, burada arkadaşlar kuramcılarını görüyorsunuz. Beyin temelli öğrenmenin temel mantığında şu yatıyor. Beynin işlev ve yapısına dayanır. Temel ilkeleri vardır. Ee, bu ilkeleri bilmeniz gerekiyor. Çünkü çıkan soruda da çıkacak sorularda da Ö S Y M ilkeyi veriyor ya da açıklamasını veriyor. Bu açıklama hangi ilkeyle ilgilidir diye soruyor. Rahat olun, çok kolay konu. Şimdi öncelikle madde madde açıklayacağım burada size. Bilginin kalıcılığı örüntüleme. Örüntü ne demek derlerse ilişkilendirme yoluyla olur. Eğer eski bilgiyle yeni bilginizi ilişkilendirirseniz kalıcı öğrenmeyi de sağlamış olursunuz. Beyin diyor parça ve bütünü birlikte öğrenir. Ne demek arkadaşlar? Örnek veriyorum, sen sırada yazı yazıyorsun. Gelip bak dedim ki nerede kaldın? Uzandığım anda, sana baktığım anda aynı zamanda masanın üzerindeki diğer değişkenleri de görebiliyorum. Bu kastediliyor. Öğrenme teşvikle artar, korkuyla azalır. Ne demek bu derseniz? Teşvik eşittir pekiştirme, çağdaşız ya. Korku eşittir ceza demek. Yani ödül ve ceza sistemi burada da geçerli. Çağdaş yaklaşımda ceza demiyoruz da ne diyoruz? Yaptırım. Şimdi bununla ilgili şöyle bir örnek vereyim. Bazı aileler var, biz de bir aileyiz diye. Ee, çocuk ne yapsa övüyor. Sağa dönüyor aferin, sola dönüyor bravo, arkasına bakıyor harikaydın. Çocuğa durmadan ödüller, hediyeler vesaire. Ama bu çocuk bir süre sonra aldığı şeyin bir anlamı var mı yok mu? Yok. Çocuğun tek hedefi ne? Aldırmak. Ya da bazı aileler var. Çocuk ne yaparsa yapsın cezalısın, cezalısın, onu yapma cezalısın. Arkadaşlar peki bir süre sonra bu çocuğun davranışları artar mı, azalır mı? Artar. Niye? Atalarımız dememiş mi? Niye? Hemen açıklayayım. Az verme, hırsız edersin, çok söyleme, arsız edersin. Durmadan çocuğa yapma, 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 yapma desen, telkinde bulunsan, çocuk bir süre sonra diyor ki aman hoca zaten diyor yapsam da yapma diyor, yapmasam da yapma diyor. O yüzden burada arkadaşlar pekiştirme türleri tarifeleri aslında devreye giriyor. Biz bunu ölçüsünde ödül, ölçüsünde de yaptırım uygulamamız gerekiyor.
Bir sonraki öğrenme nörolojik yani sinirsel ağlarla oluşur ve fizyolojik bir olaydır diyoruz. Ne demek arkadaşlar? Öğrenme bir ihtiyaçtır. Ya örnek için çok pardon ama ne söyleyeceğim? Bir insanın hayatının bile sona ermesi ne zaman kabul ediliyor? Beyin ölümü gerçekleşince. Mesela bitkisel hayattasın, komadasın. Mesela Kenan Işık. Kim milyoner olmak ister? Bunu hepimiz biliyoruz. Arkadaşlar ortalama on yıl boyunca bitkisel hayatta kaldı. Ama vefat etti şimdi. Hani çok sevdiğim de bir insandı. Ee, nasıl vefat ettiğini kabul ediyor, ediliyor? Beyin ölümü gerçekleşince. O zaman bitkisel hayattan da dönüş yapılabilir mi? Dönebilir mi? Evet, bunun bir sürü örneği var. O zaman diyoruz ki öğrenme bir ihtiyaçtır. Beyin ölümü gerçekleşene kadar da öğrenme devam eder. Cepte tutun. Magazin desen var. Anlamı araştırma doğuştandır. Burada da kastedilen şu, öğrenme içsel bir süreçtir. Her birey belirli bir olgunlaşmaya geldiği zaman beyin sorgulamaya, buna bağlı olarak şema oluşturmaya devam ediyor. Beyin paralel işlemcidir. Arkadaşlarım bunun en güzel örneği dolmuş şoförleri. Şimdi dolmuş şoförlerini lütfen bir izleyin. Araba kullanıyor. Tamam mı? Araba kullanırken neler yapıyor? Telefonuna bakıyor. Evrenden aradaki boşluğu görebiliyor. Arkadaki sağa git, sağdaki sola git bunu söyleyebiliyor. Dışarıyla konuşabiliyor. Arkadaşlar mesela diyoruz ki ya şuraya gelince beni indirebilir misiniz? Sen ineceğin yeri unutuyor, o unutuyorsun, o unutmuyor. Tamam mı? Dolmuş şoförlerini aklınızda tutun. Hatta bununla ilgili bir arkadaşımız dedi ki hocam benim abim dolmuş şoförüydü dedi. Ee, mesela bir durakta dedi çay alıyor, <laughs> diğer durağa çayını bırakıyor. Ee, mesafeler arasında giderken dışarıdakilerle sohbet ediyor, bana bir şey söylüyor. Arkadaşlar var, bak beyin nasıl bir paralel işlemci, bunu aklınızda tutun. Yani aynı anda birkaç şey yapabilmesi. Bir arkadaşım da demişti ki hocam kadınların beyni. Doğru. Şu an ders anlatırken arka planda gelin bakalım neler var. Yok yok, sadece ders anlatıyorum. Şimdi diyor ki öğrenmede hem odaklanmış dikkat hem de çevresel algı söz konusudur. Ne kastediyorum? Örnek veriyorum. Sınıf öğretmenleri bunu çok yaşar. Küçük yaş gruplarında çalışanlar daha çok. Öğretmen tahtaya yazı yazarken arkası dönük. Mesela diyor ki Ayşe yerine otur. İşte Mehmet elindekini bırak. Çocuk diyor ki nasıl bildi? Öğretmenin diyor arkada gözü var. Hatırlayın çocukluğumuzu ya. Bunu nasıl biliyorsun? Evet, senin odaklandığın dikkat ders anlatımı. Ama çevresel algılama etrafta da görebiliyor musun? Evet, görebiliyorsun. Burada da bu kastediliyor arkadaşlar. Şimdi bir sonraki, her beyin biriciktir, tektir. Arkadaşlar siz buna rehberlikte, biz burada beyin diyoruz. Siz ona rehberlikte birey diyorsunuz. Herkesin algılaması, kodlaması kendine özgüdür. Tamam mı? Biriciktir, tektir. Öğrenmede duygular önemlidir. Motive olursa duygulan, duygulanması diyorum, öğrenmesi artar ama hep yaptırım uygularsan öğrenmesi azalır. Motivasyonu yüksek olan insanların hayatta daha başarılı olduğu ortaya konulmuştur.
Diyoruz. Durdurdum.
Hocam sponsorlu.
Ee, <laughs> arkadaşlar ya biraz mesaj sesleri geliyor. Birazdan hemen e, telefonun sesini kapatırız tabii ki. Ama çok güzel gidiyoruz. Devam edelim. Bak mesela şu anda gelen dış uyarıcı. Her ne kadar size anlatıyor olsam da böyle bir algıda seçicilik yaratıyor mu? Evet. İlk çalmada Sinan'la bir göz göze geldik ama benim telefonum hemen böyle kapattık. Her şekilde uyum sağlıyoruz size. Sırf bu konuyu daha iyi anlayın diyeydi. Tamam. Trend yol önemli. Geçtik. Arkadaşlar peki hayatta gördüğünüz her şey aklınızda mı? Değil. Keşke olsa. Şimdi bazen mesela çok basit yaşadığım bir olayı anlatayım. Ders anlatıyorum bir gün. Bende anı çok. Ee, ama gerçekten hani hep öğretmen diyeyim deriz ya, şöyle bakınca herkesin ne yaptığı belli oluyor. Oluyor. En ön bir de arkadaşım var. Şimdi biz bizeyiz, ne soracağım. Öğretmeni nasıl dinliyor gibi görünüyor vesaire. Bunu hepimiz biliyor muyuz? Evet. Hocayla göz teması kurman lazım. Arada şöyle kafanı sallaman lazım. Elinde kalem varsa inandırıcılık artıyor. Ama dinlemediğiniz belli oluyor. Şimdi en önde bir arkadaşıma baktım, koptu. Tamam mı? Bir şey demedim, anlattım. Sonra dedim ki artık on beş falan dakika oldu. Söyle dedim, en son ne söyledim? Yaptım. Ne zaman hocam dedi. Anlatıyorum ya dedim. Ay hocam dedi, siz başladınız mı? Konu yarılandı. Dedim ki evet. Bak şimdi en önde bana bakıyor, kafasını sallıyor, jest mimik yapıyor ama dinlemiyor. Demek ki öğrendiği her şey, duyduğu her şey hangi belleğe gitti? Kısa süreli bellek. Buna birincil bellek de denilebilir. Arkadaşlar bilginin maksimum bir dakika hatırlanmasıdır. Ama bazen de sınıfta bir soru soruyorum, pat, akademik bir cevap geliyor. Diyorum ki nereden biliyorsun? Hocam diyor biliyorum ama nereden bildiğimi bilmiyorum. Ama diyor kesin eminim. Demek ki vakti zamanında o öğrendiğini ön bilgileriyle ilişkilendirmiş. Ben sorunca da hatırlayıp hemen onu söylemiş. Hangi belleğine gitmiş? Uzun süreli belleğine gitmiş. İlişki kurularak bilginin daha kalıcı hale getirilmesidir. Hemen şöyle devam. Arkadaşlar şimdi genel hatlarda baktığımızda ilerleyemedim. Bir geriye geliyorum. Oo. Tamam. Şimdi genel hatlarda bak, zor şartlar altındayım ama anlatacağım arkadaşlar, hiç problem değil. Şimdi genel hatlarda baktığımızda beyin temelli öğrenmede neyi bilmemiz gerekiyor? Toparlıyorum. Beynin işlev ve yapısına dayanır. Her beyin biriciktir, tektir. Öğrenmede duygular önemlidir. Öğrenme hem nörolojik hem de fizyolojiktir. Öğrenmede hem odaklanmış dikkat hem de çevresel algılama vardır. Son olarak kısa süreli bellek, uzun süreli bellek vardır. Bu kadar. Tamam, gayet basit. Ve arkadaşlar ÖSYM'nin göz bebeği ta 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 tam yapılandırmacılık. Diğer adı oluşturmacılık. Şimdi e, yıldız, ünlem ne varsa koyun.
Neden derseniz, iki bin beşte Türkiye eğitim sistemi çağdaş anlayışa geçti. Çağdaş olduk da ne oldu? Temelimize öncelikle çoklu zekayı aldık bütün programlarda. Ardından yapılandırmacılığı benimsedik. Anlattıkça yanlarını ekleyeceğim, merak etmeyin. Şimdi yapılandırmacılık arkadaşlar o yüzden hem öğretmenlik alan bilgisi testinde hem de eğitim bilimlerinde karşımıza gelecek bir kavram. Savunucuları John Dewey. Türkiye'ye ne zaman gelmişti John Dewey? Tevhidi Tedrisat üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört kanundan sonra. Hatırlıyorsunuz değil mi? bin dokuz yüz yirmi dörtte. Hatta gelince köy enstitüleri kurulmuştu. Ee, Vygotsky, arkadaşlar Vygotsky deseniz de olur. Glassfeld, Bruner ve Piaget. Tamam, bizim için önemli yapılandırmacılar. Şimdi yapılandırmacılıkta Konfüçyüs'ün bir sözü var. Bu söze dayanıyor aslında. Bir kişiye iyilik yapmak istiyorsan ona balık verme, balık tutmayı öğret diyor. Peki balık tutmayı öğret ne demek derlerse eşittir ta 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 tam öğrenmeyi öğrenme vardır. Çıkmış sınav sorusu. Şimdi bakın, yapılandırmacılık denilince her şeyi unut, şunu unutma. Bana balık verme, balık tutmayı öğret. Carol'ın cümlesi neydi? Hadi hemen bir söyleyin. Carol, Carol okula zamanında git. Tamam mı? Tam öğrenmenin kodlaması neydi? Deve kervanı. Buraya kadarkileri söylüyorum. Programlı öğretimi neye benzetmiştik? At yarışı ama bir farkla neydi? Rekabet yok. Tamam mıyız? Şimdi ve yapılandırmacılık, bana balık verme, balık tutmayı öğret. Arkadaşlarım madde madde inceleyeceğiz. Piaget'in zihinsel gelişim kuramına bağlı olarak geliştirilmiştir. Şimdi balıktan gidelim biz. Bana balık verme, balık tutmayı öğret diyor. Peki ben balık sevmiyorsam, kokusuna bile tahammül edemiyorsam seninle balık tutmaya gelir miyim? Gelmem. O zaman bak, bireysel farklılıklar, bireyin ilgi ihtiyacı, bireyin hazır bulunuşluğu önemlidir. Peki burada nasıl hemen bağlayacağım? İlk defa balık tutmaya giden ile ellinci defa giden arasında fark var mıdır? Vardır. O zaman bak, hazır bulunuşluk buradan geliyor. Hazır bulunuşluk eşittir ön bilgiler demektir. Birey, birey, birey dediğine göre bu ortam demokratiktir. Bireysel farklılıklardan dolayı verilen süre her zaman esnektir. Peki dedik ki balık verme, balık tutmayı öğret. Balık tutmayı öğreniyorsa aktif mi, pasif mi? Tabii ki aktif. O zaman arkadaşlar yaparak, yaşayarak deneyim ve yaşantılar önemli. Herkes uyansın, en kritik yerdeyim. Bireyin kendi Yaparak, yaşayarak öğrenmesi deneyim ve yaşantıları yoluyla oluştuğu için buna birincil veri kaynakları denir. Birincil veri yani ilk elden veriye ulaşmasıdır. Kalıcılığı da her zaman fazladır. Şöyle düşünün, bisiklet sürmek çok severim. Bisiklet sürmek e, istiyorsan sana seni bisiklete bindirmem mi gerekiyor? Ben sürerken izlemen mi gerekiyor? Tabii ki sürdürmem gerekiyor. Kendin yaparsan risk alırsın. Böylelikle kalıcılığı da fazladır. Unutmayın arkadaşlar. Şey değil mi? İş, aktivite ilkesi. Anlattıkça artık yanlarına ekleriz arkadaşlar. Devam. Ee, yapılandırmacılık çağdaş olduğu için burada temel bilmemiz gereken şu: öğrenci aktif, öğretmen rehberdir. Dersin kazanımları. Arkadaşlar maarif modelinde kazanım yerine ne kullanılıyor? Öğrenme çıktısı. Tamam, aklınızda bulunsun. Ee, ders temel kavramlar etrafında şekillendirilmiştir ve diyor ki doğruya giden birden fazla yol vardır. Ne demek istiyorum? Balık örneğine geri dönün. Kaç şekilde balık tutabilirim? Oltayla, misinayla, dinamit, elektrik, elinle tutanlar, leğenle koşanlar, poşet götürenler. Bak, doğruya giden birden fazla yol var. Peki ben ee, neyle tutayım? Zıpkınla tutarken zıpkın elimden düştü ya da oltayı attım düştü. Bundan kim sorumlu? Ben. Ben attım. O zaman dikkat. Aktif bulunduğun her yerde tüm sorumluluk kime aittir? Öğrenciye. Unutmayın lütfen. Ee, genel olarak o zaman diyeceğim ki burada. Heh, kendi öğrenmesinden herkes sorumludur. Burada kastettiğim. Hadi gidiyoruz dedim. Nereye dedin? Balık tutmaya dedim. Genel çerçeve belli olduğu için bütünden parça vardır. Çağdaş olduğum için işbirliği içinde çalışma var. Peki size bir soru. Buraya kadar anlattığım her şey çağdaş mı, geleneksel mi? Tabii ki çağdaş. Eğer çağdaşsa hemen ölçme bilginiz bağlansın. Çoklu değerlendirme vardır. Çoklu değerlendirme ne demek arkadaşlarım? Süreç artı sonuç birlikte değerlendirilir. Peki kim daha önemlidir? Süreç mi, sonuç mu? Yapılandırmacılıkta her zaman süreç daha önemli. Nasıl mı aklında tutacaksın? Eğer sonuç önemli olsaydı derdi ki bana balık ver. Ama bu ne diyor? Balık tutmayı öğret. Süreci öğrenmek istiyor. O yüzden burada arkadaşlar süreç artı sonuç birlikte değerlendirilecek. Ne demek bunlar? Portfolyolar, rubrikler, tamam. Çağdaş ölçme yöntem tekniklerinin kullanılmasıdır.
Geçtik. Şimdi sınavdasın, her şeyi unutsan burayı unutma. Eski artı yeni eşittir yeni. Ne demek bu? Eskiden kastedilen öğrencinin ön bilgisi yani hazır bulunuşluğudur. Peki hepinize soruyorum. Hepinizin hazır bulunuşluğu aynı mı farklı mı? Farklı. Bak şu an anlattığım bilgi, yeni bilgi, herkese aynı şeyi anlatıyorum. Peki arkadaşlar videoyu izlediniz, kapattınız, hemen yorum yapıp beğenin. <laughs> Tamam mı? Şimdi o aşamadan sonra eski ve yeni bilgi aynı şeyi anlatıyorum. Herkesin ön bilgisi farklı. O zaman burada oluşturulan öznel bilgi olur. Öznel bilgi kim oluşturur? Öğrenci. Sakın unutmayın, çok kritik bir bilgi. O zaman eski artı yeninin bağlantısını kim kuracak? Öğrenci yapılandırmacılıkta. Öğrenci kurduğu için nasıl olması gerekiyor? Öznel. Anlaştık mı arkadaşlarım? Hemen devam ediyorum. Geldik bir sonrakine. Arkadaşlar hadi bakalım size bir ek bilgi. iki bin yirmi dört sınavında da arkadaşlar farklı şekilde bu kavramsal olarak karşımıza çıktı. Önceden de bir defa soruldu. Gelebilir mi? Neden olmasın? Tamam, bu kadar basit bir şey kaçırmayın. Sorulana kadar bu bilgiyi hatırlamayın. Sır. Şimdi yapılandırmacılık aslında kendi içinde üçe ayrılır. Okul öncesi öğretmenlerim varsa bu Ö A B T'nin göz bebeği, haberiniz olsun. Yapılandırmacılık, bilişsel yapılandırmacılık, radikal yapılandırmacılık ve sosyal yapılandırmacılık olarak üçe ayrılıyor. Tek tek bunları inceleyeceğiz. Öncelikle bilişsel yapılandırmacılık diyoruz. Diyeceğiz arkadaşlar şimdi. Heh. Piaget tarafından geliştirilmiştir. Az önceden beri size anlattığım özellikler doğrudan bilişsel yapılandırmacılıktır. Burada kastedilen şu, bilgi öğrenen tarafından var olan bilgiye, harf eksik olmuş, ilişkili öğrenilir. Bilgiyi asla çevreden almaz. Bak ben rehberim. Kendi içsel motivasyonu önemlidir. Bana balık verme, tutmayı öğret dediğimiz yer aslında bilişsel yapılandırmacılıktır. Zaten şöyle kodlayın lütfen. Bilişsel, zihinsel ya. Tamam. Geçtik. Bir sonraki. Hemen şöyle tahtanın üzerine dans ediyoruz. Radikal yapılandırmacılık Von Glasersfeld'in tarafından geliştirilmiştir. Arkadaşlar diyor ki sınıfta her birey farklı yaşantılar geliştirir. Sebebi ne derlerse kendi kültürüne ve sosyal geçmişine göre yaşantıları olur. Bu yüzden de kişisel bilgisinin de yaratıcısı olarak öğrenmeyi gerçekleştirir diyor. Radikal, kendine özgü, öyle de aklınızda tutabilirsiniz. Ama burada bilmeniz gereken doğrudan ne arkadaşlar? Kendi kültürüne, sosyal geçmişine göre yaşantılar oluşturması. Ve son başlığımız arkadaşlarım, Sosyal yapılandırmacılık, zaten Vygotsky var. Vygotsky'yi gördüğümüz her yerde çevre etkili midir? Evet. O zaman bak, sosyal yapılandırmacılıkta diyor ki öğrenenin sosyal dünyası diğer bireylerden etkilenmektedir. Öğrenilenler özümleme ve düzenlemenin yanında, arkadaşlar önemli, uyanın, çevreyle etkileşimle de gerçekleşir. Hem içsel hem de dışsal motivasyon önemlidir diyoruz. O zaman bir toparlayalım. Eğer birey eski bilgiyle yeni bilgiyi kendine göre oluşturur, çevre önemli değildir derse bilişsel yapılandırmacılık. Birey kendi kültürüne, sosyal yapısına uygun oluşturur derse radikal yapılandırmacılık. Çevre artı kendi deneyimleri derse sosyal yapılandırmacılık. Bu kadar. Bu ders burada biter arkadaşlar ve ben çeker giderim diye. Her güzel şey gibi bu güzel dersimin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde ne anlatacağım? Fen bilgisi öğretmenlerinin göz bebeği, eğitim bilimlerinde sevdiği bir konu beş E modeli. Hani arkadaşlar basamaklı öğretimimiz var. Basamaklı öğretimle birlikte üç E'yi anlatacağım, beş E'yi, yedi E'yi. Yani sizden istediğim şu, bir çay kahve için buraları güzelce bir tekrar edin. Bir sonraki derste sizi bekliyor olacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.